Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Teşkilat dizisi seksen beşinci bölümü hakkında konuşacağım. Teşkilat'ın seksen beşinci bölümünde neler yaşandı? Gelin hep birlikte bakalım. Gökhan başarılı bir operasyonla Cenevre'den İstanbul'a getirildi. Şirket Horus'u konuşturulmadan ortadan kaldırmak istese de Scarlett buna engel olup Gökhan'ı kurtarmanın derdine düştü. Gökhan konusu teşkilatta Neslihan'ın sadakatinin sorgulanmasına yol açarken Ömer, bu durumun önüne geçerek Neslihan'ın güvenilir olduğunu söyledi. Babasının hedefte olduğunu bilmesiyle zor günler geçiren Neslihan'ın en büyük destekçisi yine Ömer oldu. Şirket, barış gücünün Türkiye'ye geçeceği devir teslim törenini kana bulamak için İHA'ların sevkiyatına baskın düzenleyerek İHA'ları kaçırdı. Tüm ekip bu törenin gerçekleşmesi ve İHA'ların bulunması için dört bir koldan çalışmalara başladı. Ömer'in planıyla Gökhan, teşkilatın elinden kurtulduğunu sanarak büyük bir yanılgı yaşadı. Gökhan son hamlesini yapmak isterken, kanlı planı ekip tarafından bertaraf edilmişti. Ekip İHA'ları ele geçirerek büyük bir başarıya imza atarken beklenen tören de gerçekleşti. Çıkış yolu kalmayan Gökhan'ın cezasını Ömer kesti. Evet arkadaşlar, bu bölümde yaşanan olaylar bu şekildeydi. Siz bu bölüm hakkında neler düşünüyorsunuz? Gelecek bölümde neler olacak sizce? Yorumlarınızı bekliyorum. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız kanalımıza olmanız halinde çok mutlu oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.